Kahramanmaraş Kalemizin yan tarafındaki esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Onların dertlerini dinliyoruz. Bugün onlardan çok kötü bir haber aldık. İnsanların ekmek tekneleriyle oynayan, onların geleceğiyle oynayan, bugünüyle oynayan, dünüyle oynayan Büyükşehir Belediyesi'ne birkaç kelam etmek istedik. Gerçekten ben duyunca şok oldum, üzüldüm. Yani Kahramanmaraş'ta böyle bir olayın olabileceği aklıma bile gelmemişti. Bir belediye düşünün, kendi cirosu kadar bir yıllık, yani yıllık cirosunun çok çok altında olan iş yerlerini, ya yıllık cirosuna göre iş yerlerini onun çok çok altında fiyata komple kamulaştırma kararı almışlar ve bu buradan köprüye kadar, Uzunoluk Köprüsü var burada. O köprüye kadar ki olan bütün iş yerlerini yıkacaklarmış. Buraların hepsi 5 katlı, 4 katlı iş yerleri ve inanılmaz komik rakamlar vermişler.
Manşet. Gerçek çok net.